Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Y D S, Y D T ve yökdil sınavlarına çalışacak arkadaşlar için kaynak tavsiyesi olarak e, bu alanda bir ilk olan Y D S Yol Kılavuzu kitabımız e, basıldı elhamdülillah ve şu an yarısından fazlası da satılmış durumda. Bazı internet sitelerinde e, stoklar tükenmiş, satışlar tükenmiş. E, bu göstermiş olduğunuz teveccühe de teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii bu dersimizde ben burada size bu kitabımızdan içindekiler kısmından şimdi <clears throat> malumunuz sınavda başlıklar var. Yani hangi başlıkların olduğunu da biz bu ilk defa bu kitapta e, tespit ettik ve bunları buraya aldık. Bunlardan bir tanesi bağlaç edatlardır. Yani hemen hemen her, her sınavda soru çıkıyor. Tabii şöyle diyelim, soru sayısı maksimum iki tane, üç tane soru çıkıyor. Yani bağlaç edatlar bilgisi kitabımızda yeteri kadar mantığını, felsefesini e, anlayabileceğiniz şekilde hazırlanmıştır. İkinci başlık <clears throat> sınavlarda çıkan başlıklardan bir tanesi de fiil harfi cer başlığıdır. Peki bunun için mesela çokça mesaj geliyor. Bana yazıyorsunuz işte sosyal medyadan. Bu fiil harfi cerleri nasıl yapacağız? Nereden ezberleyeceğiz? Arkadaşlar bunun için kitabımızın bir başlığı fiil harfi cer başlığıdır. Ve bununla alakalı <clears throat> kırk küsür tane soru hazırladık. Soru var. Sadece sorulardan bile bu işi çözebilirsiniz. O kadar yani. Ve fiil harfi cerle ilgili değerli arkadaşlar, tıkladığımız zaman burada biz tablo yaptık. Yani mantığını anlattık ve bunlarla alakalı e, tablolar verdik. Yani kitabımızda en yaygın kullanılan fiil harfi cerlere yönelik. Zaten şimdi ben buradan ders de yapacağım. İlk defa öğrenen, gören arkadaşlar da buradan onları not alarak çalışabilirler. Kitabımızda yeteri kadar en yaygın kullanılan fiil harfi cerler var. Bu yeterlidir. Yani kitabımızda bu başlıkta sizi sınavlara hazırlayacak şekilde yeterlidir. Hemen <clears throat> ben şöyle not aldım. Mesela birinci sayfadan Eb'ade yub'idu ib'at an. Burada güzel taraf şu, kitabımızın güzel tarafı. Arkadaşlar burada mazisini, muzarisini ve mastarını aynı anda ezberleyeceksiniz. Aynı anda öğrenmemiz lazım ki bu yani bazen ebade şeklinde gelir, bazen muzari olarak gelebilir metinlerde, bazen mastar olarak gelebilir. Tabi bunun farklı şekillerde isim fail, isim mef'ul şekli de gelebilir ama ilk etapta çalışırken ben mazi, muzari ve mastarını aynı anda öğrenmiş oluyorum ve bunların tamamı da Mazisi de, muzarisi de, mastarı da, ismi faili de, ismi mef'ulü de arkadaşlar an harfi ceriyle kullanıldığını da ifade etmiş olalım. Peki ebade ne demekmiş arkadaşlar? Uzak <coughs> pardon, uzaklaştırmak demektir. Bunu kodlamanın en güzel tarafı bir örnek cümle ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili bakın örnek cümle vermişiz. El mantıku, mantık, yub'iduna an. Bakın burada fiil harfi cerimiz işte dikkat ederseniz. Bizi uzaklaştırır. Bizi uzaklaştırır. Peki neyden? An tesir etkisinden, eddiayat, diayat propaganda, işaat asılsız söylem anlamına gelen önemli kelimeleri not alabilirsiniz. Mantık bizi propaganda ve asılsız söylemlerin etkisinden yub'iduna an uzaklaştırır. Yine ecbara meşhur çokça soru olarak da geldi. Ecbara yucbiru icbar ala mecbur bırakmak. Bunun eş anlamlısı da ittarra iladır arkadaşlar. Mesela bakalım örnek cümleye dikkat edelim. Bakın fiil harfi ceri öğrendik. Ecbara alayı öğrendik. Muzarisi yucbiru, mastarı icbar olarak öğrendim. Bunu ala ile kullanıldığını ezberledikten sonra bununla ilgili bir örnek cümle görmezsem bu oturmayacaktır. Bakın zaten istidafet ağırladı. Kim? Fail geliyor. Muessesetuna kurumumuz. Evet. İstidafet muessesetuna hamsine lacien elli tane hamsine olacak burası. Hamsine lacien elli tane mülteci. Mimmen kimselerden, kişilerden. Ecbara ala bakın. Ecbarathum el harbu savaşın mecbur bıraktı. Lucu ila yine bakın lece'e ila, iltece'e ila. Edduvel el mucavira müessesemiz savaşın komşu ülkelere sığınmaya mecbur bıraktı. elli mülteci evinde ağırladı. Yine çokça üzerinde durduğumuz bir fiildi ve netekim soru olarak da son sınavlarda gelmişti. Ecra fiili önemlidir arkadaşlar. Ucriye genelde meçhul olarak kullanılır. Ecra olarak da kullanılır. Ecra, icra etmek demektir. Ucriye, yucra, icra, ala ya da havle ile kullanılır. Bir şeyin üzerinde yapılan işte deney, araştırma falan anlamında. Zaten bakın örnek cümleye bakalım. Eşara ila fiil harfi cerimiz.
Netaicu dirasetin, bir araştırmanın sonuçları. Bu araştırma da bakın dikkat, nekireden sonra gelen cümleler sıfattır. Ucriyet ala yapılan el musabine bi korona ila ennehum bakın yetearradune li tearrada li'yi yine fiil harfi cer olarak not almanız gereken bir fiil harfi cer. Maruz kalmaları hatar el vefat bi şeklin ekalle an gayrihim, başkalarına göre ölüm tehlikesine daha az maruz kaldıklarını gösterdi. Eşara ile. <clears throat> Evet, burada yine çok yaygın kullanılan essera yuessiru te'sir ala ya da fi iki harf içeri var arkadaşlar. Bu da etkilemek demektir. Bakın muluhatul miyahi tuessiru ala etkiler. Mesari hicratil hayvanat. Bu cümleleri ezberleyin. Mesela bakın la şekke fi ennel bi'ete tuessiru fi, burada da fiile kullanmış. Mizacil mer'i. Şüphesiz ki çevre kişinin mizacını etkiler demişiz. Hemen ihtecce ala fiiline bakın arkadaşlar. İhtecce ala protesto etmek, itiraz etmek. Kame alaful muvatinine, kame bi yardımcı fiildi. Mesira haşide ihticacen ala, bakın protesto etmek için. Hazri tecevvülde bu da sokağa çıkma yasağı. İhteva ala yine çok yaygın kullanılan bir fiil harficer. İçermek, kapsamak demektir. İnne dustura et Türkiye, bakın yahtevi ala içermektedir. Bir başka fiilimiz edla yudli idla en bi <clears throat> e, harficerden sonra kullanılan isme göre görüş bildirmek, demeç vermek, oy kullanmak gibi anlamlara geliyor. Bakın eşara fi hadisin edla bihi verdiği demeçte. Li kanati el cezira eşara ila et-tetavvurat el hatira fil mıntakati bölgedeki tehlikeli gelişmelere değindi, işaret etti gibi bir anlama gelmektedir. İstevla ala yine çok yaygın kullanılan bir fiil harficer. Ele geçirmek, istila etmek. Bakın la yumkinu el istila'u ala hâzihi el maakili el meniyati. Bakın bu korunaklı üsleri ele geçirmek mümkün değildir. Yine çok kullanılan istemta'a fiili bi ile kullanılır. Keyif almaktır. Bakın Kitab-ı Safahat minel kutub elleti ahrisu ala kıraatiha ve estemti'u biha. Bakın keyif aldığım. Yine istagna yestagni istigna an ile kullanılır. İnneha turidu el istigna'a an el hademat fi şirke. Bir şeyi istememek, bir şeyden mustagni olmak, ihtiyaç duymamak, istagna an.
Bir başka atlaka ala çok kullanılıyor. İsim vermek, kullanmak gibi anlamlara geliyor. Mesela inne tesmiyete eşşa'b et-Türki utlikat ala ehali elleti ta'işu fi Anadolu. Türk milleti <coughs> ismi Anadolu'da yaşayan ahaliye verilen bir isimdir demişiz ve son olarak da eade ila döndürmek, iade etmek, efraca an, efsaha an, iftakara ila, a'rabe an, bunlar hep açıklamak, ifade etmek. İftakara ila, ihtace ilanın eş anlamlısıdır. Bakın örnek cümleler var yanında. Bunları bu şekliyle <coughs> ilk defa gören arkadaşlarımız not alsınlar. Cümleleri not alsınlar. Bunlara çalışsınlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Yani bunun için başka ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. E, kitabımızda bununla ilgili yeteri kadar fiil ve harfi cer mevcuttur. Şimdilik bu kadar değerli arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.